Baba alalım artık şu eve bir televizyon ya.
Onu gül gibi televizyonu kırmadan önce düşünecektiniz eşek sıpaları. Radyo bile çok size.
Solmuş bir gül.
O ne demek lan?
Hüsnücüm hayatım, daha ne kadar sürecek bu böyle?
Bu iki eşek sıpası askere gidinceye kadar bu eve televizyon girmeyecek, o kadar.
Ay başlayacağım inadından ama Hüsnü. Ne bu böyle cazır cuzur? Sizin telsizleri bile çekiyor bu radyo. Kurunun yanında yaş dayanıyor. Bizim ne günahımız var?
Kızım sen de televizyonu görünce sapıtıyorsun. Yok kadın programları, yok evlilikte heyecan bilmem ne. Bir sürü abuk subuk şeylerle dolduruyorsun kafanı ya.
Aşk olsun Hüsnü. Çıldıracağım vallahi ya.
Sen bilirsin Suat. Neyse hadi eline sağlık, ben kahveye kadar gidiyorum.
Sen de iyi dalandın bu kahveye baba ya.
Her akşam her akşam o.
He?
Ne dadanması be? Hem size ne?
Doğru söyle baba. Televizyon izlemeye gidiyorsun değil mi kahveye?
Ne?
Ne televizyonu?
Ne zaman maç olsa doğru kahveye.